Hasan Ali gelebilirsin. Ört kapıyı anneciğim. Ört kapıyı. Ört gel. Bak baban sana marketten neler almış. Dur bir poşetimizi aç, tek tek çıkar. Hadi anneciğim, babamız bize marketten neler almış. Getir.
Ay.
Ay ay ay, bakalım neler almış. Bak bakayım. Aa, size pekmez almış bak.
Taşıda.
Kaşığı da varmış.
Yıkayayım.
Dur dursun bu şimdi anneciğim. Bakayım başka ne almış? Süt mü almış sana? Başka ne almış?
Ya.
Göster bana. Aa, size ne almış?
Yerim.
Rafadan Tayfa'nın çikolatalı pudingini almış. Bak size ben bunu yapıp yediririm. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Aa, size lisanslı Mickey Mouse'lu falan ne almış? Peçete mi almış Selpak? Aferin. Hasan Ali, sen bu pudingi sever misin?
Evet.
Rafadan Tayfa bak. Sen karıştırmak ister misin bunu yaparken?
Şimdi.
Aa, kola mı almış? Başka ne almış? Aa, Ozmo'nun taşıtlı motosiklet çikolatasını almış. Başka ne almış? Aa, öyle yenmez anneciğim. Baban başka ne almış? Aç bakalım poşeti, aç. Aç bakalım.
Aa,
Bakayım sakızına. Aa, tekrar süt almış babası bir sürü. Ozmo'nun yumurtasını da almış baban. Ayıcıklı çikolatasını da mı almış? Bakayım bir. Göster ayıcıklı çikolatanı Ozmo. Aa, çok güzel şeyler almış. Bakayım.
Ne?
Bekmez almış, sen kansız kalma diye içireceğim sana ben bu bekmezi, tamam mı? Kaşığı da varmış bak.
Aç taşını.
Sana bir sürü abur cubur almış, gördün mü anneciğim baban? Sevindin mi sen? Sevindin mi anneciğim?
Taşını çıkarttım.
Tamam, ben onu sana içirirken hep öyle içireceğim, tamam mı, kaşığıyla?
Tamam.
Bak Rafadan Tayfa'nın bu çikolatalı pudingini birlikte yapacağız, tamam mı?
Başka büyükmüş.
Evet anneciğim.
Küçük bir taşı.
Ozmo'nun yumurtasının içinden nasıl bir oyuncak çıkacak çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Açınca birlikte yaparız, tamam mı?
Kim artık?
Anneciğim şimdi bak bakayım. Sütlerine de bak. Ablana çilekli almış, sana çikolatalı süt almış baban.
Ayım.
Evet.
Bunun çilekli, bu tahtalı. Bu da benim. Şu ablamın.
Senin ve ablanı paylaşacaksınız değil mi abur cuburlarınızı?
Şu bizim öğretmenimiz. Bizim peçetemiz. Anne.
Efendim anneciğim.
Ben istediğim taşımdan. Anne, bunu yemek yemeyeyim mi?
Onunla bekmez içeceksin anneciğim. O bekmezin kaş.
Buna yemek yiyeceğim.
Tamam anneciğim.
Ben de bununla yemek yiyeyim.
Tamam annem.
Sütüm de var.
Evet, sütün de var senin. Bir sürü şey almış baban.
Ne? Bizim bizim üçümüzde Benim.
Video.